Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün öğle arası yemek günlük. <laughs> Bugün öğle arası yemek günlüklerinin 5 ya da 4. günündeyiz. Bugün pasta yiyoruz. Böyle.
Allah belanı versin.
Büşra da burada. Büşra nöbetçi ve biz burada oturarak pasta yiyoruz. Aynı zamanda makarna salatası da yedik. Aynı zamanda eklerimiz de var. Bunları da yiyeceğiz ve bunu çekiyorum.
Hoş.
Hoş diyor. <laughs> Az önce vlogumu izledik. Bence gayet.
Beni almaya gel.
Merhaba, bu bugün çektiğim oruç vlogun devamı. Şimdi çıkışta sınıflar arası maçlardayız. İkimiz de orucuz. Ve saat şu an 4.30. Ölüyoruz açlıktan. Değil mi?
Geberiyorum, bayılacağım.
Bayılacağım gerçekten. Bizim sınıfın maçı bitti ve kaybettik. Şimdi bir sınıfın daha maçı var, onu izliyoruz. Ama açlıktan ölmek üzereyim. Bu kadar. Otobüse falan binmeden önce de çekerim büyük ihtimalle. Unutmazsam. Akşam da çekerim. Öyle.
Kanka Cahit oynayacak mı?
Evet arkadaşlar, şimdi maçlardan çıktık ve O kazandı. Nasıl hissediyorsunuz?
O ne?
O ne? Kaç gol attılar?
10 mu? 20 mi? Saymadım.
Aa, o kadar çok attılar ki sayamadık.
Ama bizim hiçbirimiz sayılmadı. 12 falan.
Vallahi maşallah. İşte bizim sınıfta kaybetti.
Nerede?
Ama bizim sınıfta kaybetti ama bir dahaki maçta kazanacağımıza inanıyorum.
Kanka bitmiş mi? Neyse alamayacağım.
Ecrin el salla.
Abi su neden paralı ki?
Su neden paralı? Su neden paralı?
Su neden paralı? Allah'ın verdiği su neden paralı?
Değil mi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bağırdın diye niye kızıyorsunuz ki?
Çok cırtlak bağırıyordun çünkü.
Bizim takım.
Tekrar yapar.
Tak.
Aferin.
Ömer!
Farklı bir video yapıyorum. Hiç bana göre <laughs> olmayan bir video. Maalesef. Bugün ayın 17'si. Benim 12 gün sonra sınavlarım başlıyor. Birinci sınav var. Kabus. İşte onlar için çalışmaya başlayacağım. Günlük soru sayıları belirleyeceğim kendime. Onları çözeceğim işte. Öyle bir şeyler. Bunları da size anlatacağım. Bugün ilk gün. Her gün çözdükçe çekerim büyük ihtimalle. Ve biraz uzun bir video olabilir. Ama olsun. Şimdi öncelikle kitaplarımı gösteriyorum size. Bu TYT Türkçe Soru Bankası. Bundan ben şimdi sözcükte anlamı bitirdim. Şimdi cümlede anlamı şey yaptım. Bunda da 150 soru falan var. Bundan bir günde 100 çözerim. 100'ü zorlarım diye düşünüyorum. Yani bu cümlede anlamını 2 günde bitiririm. Ondan sonra zaten daha var ya, daha bayağı bir şey var. Ben bu kitabı bitirmem. Yani bu sınavlarda bu kitabı bitirebilirsem çok iyi olur. Çünkü daha aldığım kitaplar var. Sanmıyorum bitiremem ama bitirirsem çok iyi olur. Yani önümüzdeki her gün 100 soru çözsem 12 güne. Çünkü 28'inde gerçi sınav. Yani 28, 8, 3 daha.
Bir dakika. 5. Bir dakika 17'si bugün ayın. Sınavlar 25'inde başlıyor. 5. Bir dakika. Beynim durdu şu an. 25'inde 5. Oha 8 gün sonra başlıyor sınavlar. Ana, abi 12 gün var diye iş yapıyorum. Ana. Aa. Oha haftaya sınav. Yuh. Abi ben ne yapacağım? Aa, neyse. Günlük 150 çözüyoruz. <laughs> Günlük 150 çözüyoruz. Ah, çok oldum şu an. Tamam. Allah'ım ya. Ne demek haftaya sınav? Aa, tam neyse günlük 150 çözüyoruz günde. Yani çözebildiğim kadar çözüyorum. Maksimum nereye kadar çözebilirsem. Şimdi size öyle bir kitap göstereceğim ki bu bir kabus. Bu benim şeyden neydi bu? Bilgisayardan 10. sınıf kitabı. Bu benim matematik projem. Ben bunu geçen sene de almıştım 9. sınıfta. Onu da proje olarak almıştım. <clears throat> Ama şöyle bir sıkıntı var ki benim Nisan'ın sonuna yani bu bayram tatilinin bitişine bunu teslim etmem gerekiyor. Ama ben daha hiç yapmadım. Yani 2-3 bin soru bana girecek. Yani öyle hissediyorum. Ve bilmiyorum ben bilsem yaparım da. Matematikte hiçbir şey bilmiyorum. Allah kahretsin ya. Evet bak Ramazan Ramazan. Hiçbir şey bilmiyorum. Bunu da çözmem gerekiyor. Bunlar günde 200 tane falan çözmem gerekiyor ama o kadar çözemem. Bir konu anlatımı ve günlük 50 soru diyelim. Nasıl fikir? Güzel bence. Konu artı. Çünkü konuları da şey yapmam gerekiyor. Artı 50. Şeyden başlarım. Sınavda çıkacak konulardan başlarım. <sighs> İçim acıdı şu an. O zaman bu kitabı biraz sonra erteleyebilirim. Hiç problem değil. Buna da ne zaman başlarım biliyor musunuz? Buna da sınavlardan sonra başlayayım. Bunu problem kitabını, problemleri seviyorum da şu an çok sıkışık bir sınav şeyi var. O yüzden bunu çözerim. Bundan günde 20 tane çözülür. Bunu da bir arkadaşım, hani bunu da geçen sene almış. Bir arkadaşım da gördüm, bitiriyormuş. Ben dedim bari ben bitireyim. Buradan bitirmiş olmam gerekiyordu. Ama işte onu da bitiririz. Bu hallolur ya. Ne diyorum, hiç fark yok. Bu kitap şu an piyasa değeri 350-400. Ben bunu kaça aldım? 180'e falan aldım. Allah çok olmadı. Bir iki ay oldu maksimum. Yani çok bir şey olmadı da bayağı karlı aldım. Ama bu kitap hem TYT hem zor bir şey. Hem coğrafya bu sene biraz sıkıntılı bir şey. Ve benim çözmem gereken şu kadar bir yer var. Yüzümü ikiye böyle bak. <laughs> Coğrafya benim parçalara ayırıyor. <laughs> Bunun sorularını saymadım ama her testte en az 10 soru var. Yani buradan da bir 500 soru çıkar. Bundan da diyorum ki günde 2-3 test çözsem. Yani günde 30 çözsem olur bence. Dur bekle. Günde 30 yazalım. Aslında bunu öylesine çözmek istiyorum çünkü gerçekten güzel bir kitap. Güzel, pahalı. Ve şey yani hani şey kolay bir şey değil, zor yani. Paraf yayınları. Bari paraf yayınları birkaç kitaplarına daha bakayım dedim de ateş pahası. Yani dediğim gibi böyle günlük çözdükçe çekerim size. Okula falan belki çekerim. Emin değilim. Bugün bu kadar. İşte devam çekerim. Yarın görüşürüz. Bay bay. Merhaba, bugün ders çalışma şeyinin ikinci günündeyiz. Yani ilk günündeyiz aslında. Dün sadece açılış videosu yapmıştım. İlk gündeyiz. Dediğim gibi Çok mutluyum şu anda, tamam mı?
Başardım. Oğlum mükemmel la.
Bak şimdi bunu göster. Mükemmel. Oğlum buna evet bu arada çok güzel.
Fotoğraftakinden daha net oldu. Aktardım işte. Ben evde tasarım yapıyorum daha güzel ve...
Ne bu? Hepinize vlog çekiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Kelmun 24'te bir gün loji olarak bir gün videosu çekiyorum galiba. Başlıktan tam emin değilim. Ama Moon'la alakalı bir şeyler çekiyorum. Bir gün boyunca ne yaptığımı çekeceğim.
Benim hiçbir alakam yok burada ama.
Bunlar PR. Bunların benimle bir alakası yok. Sadece yani öylesine yanlarında duruyorum. Şimdi gidiyorum.
Evet, bizden nefret ediyorsun.
Hayır. <laughs> Merhaba, Çisil de Moon'da. Çisil ne olarak? Delege misin?
Delegeyim.
Delegesin, tamam. Ben de burada loji olarak bulunuyorum ve insanlara yerlerini gösteriyorum. Ve evet, YouTube videosu çekiyorum.
Favori kriz admininiz burada.
Evet, ben <laughs> de seneye kriz admin olmak istiyorum.
HCC benden sorulur.
Nalan, bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Bunun güzel bir etkinlik. Umarım seneye adminden daha iyi bir şeyler olacak. Bu sene kriz admini oldum ki daha sonra krizde daha önemli görevlerim olabilsin.
Daha yükseleyim diye.
Aynen. Tamam.
Teşekkür ederim.
Stratejik ilerliyoruz. Sana da tavsiye ederim aslında.
Teşekkür ederim. Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi insanların gelmesini bekliyoruz. Sonra onları yerleştireceğiz İrem'le.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Bence çok güzel bir etkinlik. Ben böyle düşünüyorum.
Ve 3 gün boyunca güzel devam edeceğini düşünüyorum ben de.
<laughs> Ben de.
İnşallah azar yemeyiz. Tamam, bu kadar. Büşra koşuyor şu an.
Şuraya koş koş.
Dış kapıya iki kişi yönlendirdim. Onlar da size yardım edecek. Ama onlar dış kapı. Ya bunu da koyma videona.
Koyacağım.
Ya bana dedikodu yaparken kesin koy.
Evet. Şimdi komite başladı ve biz loji olarak burada bekliyoruz. Bir saat boyunca bekleyeceğiz. Ama bu bekleme güzel bir şey.
Bu YouTube'a koyulacak.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Yo. Oğlum ben çok esmer çıkıyorum.
Ben de ezberlemiştim.
Ha beyaz. Alnın ortası bembeyaz.
Alnımın ortası önemli olan değil aslında. Yüzüm önemli olan.
Kızarmış.
Sabahtan beri koşuyorum. Buraya hem masa taşıdım iki kere, hem sandalye taşıdım. Ondan sonra şuradakilerin eksiklerini gidermeye çalıştım. Ondan sonra onlarla konuştum falan. Evet. Kız benim arkadaşım.
Dığlık ekip. Söyle. Loji.
Benimkini de göster bak.
Göster.
Ben deputy'yim. Göster.
Deputy misin?
Evet. Benim oğlum.
Deputy ne lan?
Başkan yardımcısı. Eyüp'ün yardımcısı benim işte.
Ondan. Evet. Arkadaşlar vlogum için bir şeyler söyleyin. Wingardium.
Hani yanına siyah tişört
Tekrardan merhaba. Şimdi Çisil'in evindeyiz. Geldik, sofrayı kurduk.
Annemden mi aldın?
Şimdi maskeleri hazırlıyoruz.
Benim böyle bir dozum olmadığı için.
Evet. Ben Fatih.
Şey yapalım.
Kimsiniz?
Kıvılcım, Doğa, Alev miydi?
Pembe. Tişörtümü de göster.
Pink Panther.
Sen boşan arkandayız diyor ya.
Arkama geçin. <laughs>
Konyak o değil mi?
Evet, onu da yapalım. Değil mi? Yapın onu kim? Doğa, Kıvılcım, Alev.
Tamam, üçümüz yaparız.
Var mı şu an Doğa, Kıvılcım ve Alev? Üçünüz mü?
Evet, hayır. Bizim üçlü grup.
Güzel görünüyorsun. Evet, kimsin?
Ben Çimen'im.
Çimen.
Yeşil çimen.
Tamam, çekeyim. Durun.
Nasıl bir karakter?
Nisa. Hadi fotoğrafını çekeyim. Tamam, bir sürü çektim. Burada aynı anda çekiyorum. Bak, projektör açıyoruz.
Evet, kapandı falan. Evet.
Of, sofra çok güzel değil mi? Sofra çok güzel, mükemmel.
Ben. Aa, alakası. Ben ki modernitenin kitabını yazmış.
Modernitenin kitabını yazmış.
Evet.
Ya ayıp oluyor. Saat 7 ve hala başlamadı tören.
Evet.
Evet.
Bir şey diyeceğim, çok mu kapalı oldu? Açıyorum.
Aç ya. Bak böyle güzel.
Açıyorum. Açın arkadaşlar.
Hayır, böyle daha ciddi gözüküyor.
Biz ciddi bir müessese değiliz.
Ya çok da umurumda. Burası ciddi bir müessese.
Müessese.
Cem hadi sıraya girelim.
Bence de.
Neyse burayı kes kes. Az kessin değil mi? Bizi çek bakayım.
Video fotoğraf çekiyorum.
Evet, şimdi birazdan matematik sınavına giriyoruz. 10 dakika var. Nisa kaç bekliyorsun?
95 iyi olur ama.
95 alın yalnız. Çünkü ben 50, 50-60 falan almayı bekliyorum. Ama şimdi giriyoruz. Bu kadar. Sınavdan sonra tekrar görüşürüz. Aa, Amine geldi. Amine, sınavdan kaç bekliyorsun? Hiç bekliyorsun. Görüşürüz. Evet Nisa, sınavdan çıktık, ne düşünüyorsun?
Şöyle bir sorunun cevabı doğru mu emin değilim. Umarım doğrudur. Çünkü doğruysa 80, 87 oluyor.
Oo maşallah maşallah.
Ama olmazsa da 70'lerde kalıyoruz gibi. 78 falan.
Yeterli. Arkadaşlar sınavdan çıktık, ne düşünüyorsunuz?
Yani son soru filan. Ben kendimi insan filan zannettim. Bir anda ilhamla vahiyle yaptım o soruyu. Yanlışlıkla girmişim. Bu şekilde. Umarım öbürleri doğrudur. Çünkü hepsine hocam sondan 5 dakika kaldı dediğimde ve bir şey demek istiyorum. Son 3 dakika varken hocam kaç dakika var? 3 dakika. Ben onu sormasaydım herkes eksik olacaktı sınavdan. Evet, ben o son soruyu 3 dakika yaptım. Umarım neden 5 puan verir orada.
Şimdi kendi şöyle söylüyorum. Şöyle bir 50-60 alırım diye düşünüyorum.
Son soruyu yapmadım. Ben onu 1 bölü 3 buldum. 2 bölü 5, 1 bölü 5 buldum. 2 bölü 5. Bir 5 puan arasında geliyor yani.
Yani işlem yaptım.
Ve şöyle normalde sınavlarda 9 9 her hepsi arka oturur. Onlar böyle oturuyor normalde. Sabah işte benim şefa yerim. Ona bir çapraz çapraz insanlar daha kolay bakabilsin. Ben bir kere en öndeyim. Bir tane biri en arkaya aldı. Arkadaşı yerini 500 kez değiştirdi. Zaten biri en arkaya almıştı. Sonra tekrar yerini değiştirdi. O yüzden sonra kaldı herhalde 5 tane 5 var. Ve şarkı aldım. Benim yanlış var. 2 bölü 5 lira oluyorum. O yüzden
Evet. Bir de Bay bay.
çünkü 1 bölü 5 yok cevabı.
Merhaba arkadaşlar, bunu ekleme yapıyorum. Ben matematik sınavından 53 aldım. 50-60 arası bir şey bekliyordum zaten, o yüzden gayet yeterli. Sınavdan da geçerim, yani dersten geçerim diye umuyorum. Ama şu anda 3 sınavım var. Bana girecek olan böyle. O yüzden çok şey olmuyorum. Ha, Fatma teyze. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Elif'le kargolarımı açıyoruz. Öncelikle bunu açıyoruz, değil mi Elif? Bak şöyle çekiyorsun ve yırtılıyor. Hadi aç aç aç. Bakayım içinden ne çıkacak. Aç. Aç. Oo. Bak bunu açıyoruz şimdi. Elif'e doğum günü hediyesi aldık ya. Ne? Ele bak. Evet şuradaki. Bekle nasıl elim gözüküyor. Şuradaki Aleyna. Ve havuza girmeyelim dediğim demesine rağmen şu an kendi gidiyor havuza giriyor. Sonra tatile gideceğiz.